Merhaba sevgili örgü severler. Bugünkü bölümde de sizlere hırkamızın arka bölümünü göstereceğim.
Sevgili örgü severler, şimdi biz birinci dilimi yaptık. Daha sonra bir 5 dilim daha yaptık. Çünkü anca döndü bu. Böyle yarım daire şeklini aldı. Bakın şu şekilde. Tam böyle bir yarım, dörtte bir diyelim. Dörtte bir daire oldu. Toplam 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane dilim bitirdik. Şimdi tekrar sarı ipimize geçeceğiz. Burası bizim ön yüzümüz. Şimdi tekrar sarı ipimize geçmemiz için bakın şöyle burası da arka yüzümüz olacak. Biz burayı yedek bir şişe takmıştık hatırladığınız kadarıyla. Şimdi tekrar bunu normal şişime alıyorum. Buradaki ayırdığım şu sarı bölgedeki iplerimi tekrar şişimize alıyoruz. Zaten burayı örerek gelmiştik biz oraya kadar. Şimdi örmeden boş bir şekilde geçirelim normal şişimize. Evet, şişimizi aldık. Şimdi burada da zaten bizim bitim yerimiz var. Burada ipimizi devreden çıkarabiliyoruz. Koparıyoruz orada. Evet, şimdi burayı artık böyle bu şekilde devam edeceğiz. Yani sarı ipimizle devam etmiş olacağız. Ve zaten haroşemizi düz ördüğümüz için burayı da düz devam ediyoruz ve birleştiriyoruz artık. Evet, bağladık ipimizi de. Şimdi normal düz örgümüze devam ediyoruz. Ve toplam 6 sıra düz ördükten sonra tekrar baloncuk örneğimize geçiyoruz. Böyle bir sıra düz örerek birleştirmiş olduk şimdi. Ve aynı zamanda da arka bölümümüz de hazırlanmış oldu. Şimdi arka yüzde tekrar buradaki ters şeridimizi yapmamız gerekiyor ve onun için tekrar biz 3 sıra ters örerek başlayacağız. Çünkü tam bunun bitimine aynı görüntüyü vermek istiyoruz. Ve bunun için tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz arka yüzde de. Evet, ön yüze geldik şimdi. 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. 5 haroşemizi ördük ve buradaki tüm ilmekleri bu kez yine ters örüyoruz. Evet, tekrar arka yüzdeyiz. Ve 5 haroşeden sonra tüm ilmekleri tabi bu sırayı komple yine düz örmüş oluyoruz. Ve öndeki o yaptığımız bombeli 3 sıra terste tamamlanmış oluyor bu sırayla birlikte. Şimdi bu sıramızı da tamamlıyoruz.
Evet, arka yüzde de şimdi tüm ilmeklerimizi düz ördük ve ön yüze geldik. Bakın bu şekilde tekrar şimdi bu örneğimizi kuracağız. Bu öndeki örneğimizi yine ilk önce tabii ki 6 sıra düz örüyoruz. Aynı buradaki gibi. Düz örgüden sonra da ilk baloncuklarımızı yine 3 ör 1 sök, 3 ör 1 sök şeklinde tamamlıyoruz. Önde bizim toplam 4 tane böyle baloncuklu çalışmamız vardı. Arkada da bunu 6 veya 7 bakacağız, yani gidişata göre. Tahminim 7 olur. Bir 7 tane daha bu şekilde arka bölümü hazırlıyoruz. Ve ben size daha sonra ikinci kol için, bakın böyle çok güzel göstereyim önden. Kolumuz böyle yarasa kol gibi aynı şekilde böyle bir şeklimiz çıkmış oldu. Şimdi tabii ki diğer kolu da aynı şekilde böyle yapacağız. Bu hem hırka hem punch hırka diye çok güzel bir modelimiz olacak inşallah. Şimdi örmeye devam. Arka bölümü 7 boğum yapıyoruz böyle. 7 tane yaptıktan sonra tekrar kol için ne yapacağınızı ben size göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık arka bölümde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bölüm yaptık. Ve son 3 sıralık boğumumuzu da yaptık ve ters örerek tekrar ön yüze geldik. Şimdi tekrar 15 tane ilmeği örerek yedek şişe alıyoruz. Yine rengimizi değiştireceğiz burada. Bu şekilde örerek. Evet, 15 tane ilmeğimizi ördük ve burası artık kol boyunca. Evet, şimdi 15 tane ilmeğimizi ayırdık. Tekrar renkli ipimize geçiyoruz. Ve tüm ilmekleri ikinci renk ipimizde örüyoruz. Evet, arka yüze geçtik ve artık haroşa örgümüze başlıyoruz. Ve bir sıra haroşemizi örüyoruz yine. Evet, tekrar ön yüzümüze geldik ve şimdi yine diğer koldaki yaptığımız gibi buradan yine 3 ilmek, yani şiş sonundan, burası ön yüzümüz. Buradan örerek haroşaya geleceğiz ve buradaki 3 ilmeğimizi örmeden geri dönmelere başlıyoruz şimdi. Ve buna yaklaşık yine diğer kolda yaptığımız gibi toplam 6 tane dilim hazırlayacağız tekrar. Ben şimdi burada uzun uzun göstermek istemiyorum çünkü diğer bölgede bakın böyle göstermiştik.
Şimdi şuradan tekrar üçer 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 toplam buradaki 6 dilimi burada ikinci kolumuza da yapıyoruz. Ve daha sonra tekrar bu önde yaptığımız sarı bölüme geçeceğiz. Ve burayı da 4 tane böyle bu şekilde örnek kurup ilik yerine geldiğimizde ben size ilik bölümünü de göstereceğim zaten. Burada da bir ilik çalışması yapacağız. Ve pançomuzu tamamlamış olacağız. Şimdi bu 6 dilimi üçer üçer dönmeli 6 tane böyle dilimimizi hazırlıyoruz. Ve ben size daha sonra nasıl devam edeceğiz göstereceğim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Hafta içi yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız eğer abone olabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.